Evet, uzun zamandır benden beklenen bir videoydu. Koronavirüsü yendim. Nasıl yendim, nasıl bir süreç geçirdim, bunları şimdi sizlere anlatacağım. Öncelikle koronavirüs evimize şöyle girdi. yirmi üç Nisan günü babam çalışıyor, güvenlik müdürü olarak çalışıyor. Çalıştığı iş yerinde çalışanında koronavirüs çıkıyor ve babam yirmi üç Nisan'dan sonra aşırı derecede eklem ağrısı, grip ve vücut kırgınlığı geçiriyor. üç gün boyunca bu şekilde evde biz kendimizce ilaçlar kullandırmaya çalıştık, kendimizce tedaviler, tedavi yöntemleri uygulamaya çalıştık ancak yine sonuç vermedi. Şöyle oldu. Evet, pazar günü babam çalışanında koronavirüs çıktığını öğrendi ve bundan sonra da babam hemen gidip test yaptırdı. Kendi isteğiyle test yaptırdı bu arada. Sağlık Bakanlığı'ndan ya da hastaneden aranıp da işte çalışanınızda koronavirüs çıktı, gelin sizin de test yaptırmanız gerekiyor gibi bir şey söylenmedi. Babam gitti test yaptırdı pazar günü ve tomografi kan tahlili sonucunda hiçbir bulguya rastlanmadı. Ama kovid on dokuz testi, yani ağızdan ve burundan alınan sürgü testi dedikleri test ertesi gün çıkıyordu. Yani iki üç günlük bir süre vardı. Pazartesi günü oldu. O testin sonucunu bekliyoruz. Pazar günü ama biz hepimiz babam koronavirüs değil diye sevindik. Ertesi günü oldu. Ben işe geldim. Annemle ve kız kardeşim de evdeler. Babamın test sonucu pozitif çıktıktan sonra Sağlık Bakanlığı'ndan arama yapıldı. Koronavirüs testiniz pozitif çıktı ve hemen e, ilaç tedavisi de başlanacak diye, evde kendinizi izole edin diye e, arama yapıldı. E, hastaneye yatmadı babam. Evde onu ayrı bir odada karantinaya aldık. E, odasından hiç çıkmadı. Biz yanına hiç girmedik. Girdiğimizde de elimizde eldivenlerimiz ve ağzımızda maskeyle birlikte girdik babamın yanına. E, annem hem kalp hastası hem de şeker hastası olduğu için onu babamla hiçbir tutmadık. Yani babamın yanına babamla temas etmesini engelleyecek şekilde tedavi uygulamaya çalıştık. Ee, Sağlık Bakanlığı'ndan geldiler o gün. Ben de zaten hemen iş yerinden eve gittim. Ee, Sağlık Bakanlığı'ndan geldiler. Filyasyon ekibinden geldiklerini söylediler. Hepimizin e, bilgilerini aldılar. Annemin, benim ve kız kardeşimin. E, ama e, aynı evde olmamıza rağmen bize hiçbir test e, yapılmadı. E, ve şu da söylenmedi. Test yapılmak zorunda, zorunluyuz diye bir şey de söylenmedi. Sadece şu söylendi, işte sizde belirti var mı? Belirti ne? Ateş, kuru öksürük gibi belirtiler var mı diye soruldu. E, bu belirtiler de bizde olmadığı için test yapılmadı. Üzerinden birkaç gün geçti ama biz hep böyle e, test yaptıralım mı acaba, bizde de var mıdır diye sürekli böyle şüphe içinde günlerimizi geçiriyoruz. Ve her gün kalktığımızda e, evde birbirimize soru soruyoruz. Bugün iyiyiz değil mi? Bugün bir şeyimiz yok yani. Bugün e, başımız ağrımıyor, bugün e, ateşimiz yok diye böyle sürekli telkinde bulunduk birbirimize. Zorlu bir süreçte babam odada e, yapayalnız dört duvar arasında kaldı.
E, onun yanına girdik, çıktık, yemeğini verdik ama e, süreç şöyle daha zor işliyor. Psikolojik olarak insanı çok fazla yoruyor. Her gün arama yapıldı. Sağlık Bakanlığı'ndan babamı, annemi ve beni aradılar. Kız kardeşimi de aradılar. Babamın koronavirüs sürecinden sonra, yani ilk çıktıktan sonra bizimle iyi ilgilendiler bu anlamda. E, günler geçti ve e, babamın tedavisi devam ediyor. Verdikleri bir ilaç var. E, şeffaf bir dosyanın içinde getirdiler ilacı. on tane bir ilaç. E, ne ilacı olduğunu bilmiyoruz. Sabah ve akşam aynı saatte içecek şekilde ayarladık. E, o şekilde babam da kullanmaya başladı. Ve bu süreçte e, öğrendiğim şu oldu. E, babamda aşırı derecede eklem ağrısı vardı ve tat koku kaybı oldu babamda. E, tat ve koku kaybının da belirti olduğunu ben babamda öğrendim. E, evde pişen yemekten yiyemiyor, evde pişen yemekten tat alamıyor, hiçbir şey zaten yiyemiyordu. Aşırı bir kilo verdi babam bu süre içerisinde. Üzerinden on gün geçti, bizde hala belirti yok. Ne annemde ne de bende ne de kız kardeşimde, hiçbirimizde bir belirti yok. E, sadece babamın e, karantina süreci sona ermesine yakın. Dedik biz de test yaptıralım, en azından içimiz rahat olsun diye. E, o şekilde gittik ve test yaptırdık. Annem, ben ve kız kardeşim. E, zaten o günden sonra da işler daha farklı bir yöne evrildi. Sürgü testi dedikleri kovid on dokuz testi ağızdan ve burundan alınan örneklerde e, o bir gün sonra çıkıyor. Onun sonucunu henüz görmeden tomografi sonucunda ciğerlerimizde e, kristallenmenin olduğunu söyledi doktor ve hemen tedaviye başlamamız gerektiğini söyledi. Çünkü ciğerimiz eğilmişti, annemin ve benim. Bana ilaç verdiler, Plaquenil ilacını verdiler. Sonra annemi hastanede yatırmak zorunda kaldık. Annemi ayrı bir bölüme aldılar. Koronavirüs, yani kovid on dokuz servisi diye ayırdıkları bir servis bölümü var. Üç kademeden oluşuyor. Yeşil, turuncu ve kırmızı olarak. Ağırlıklarına göre ona göre yatırıyorlar. Neyse ki annem seruma bağlanmadı, serum desteği sağlanmadı ve çok ağırlaşmadan bu süreci atlattı. Ama o süreç içerisinde yaşadıklarımız da psikolojik anlamda yorucu bir süreçti. Annemi hastanede bırakıp eve giderkenki yolculuğumuz zaten en ağır ve en zor olanı oydu. Çünkü canınızın bir yarısını hastanede bırakıp eve gidiyorsunuz. Zorlu bir süreç elbette ki ama dayanışma ve aile, aile olmanın duygusuyla o atlatılıyor. Annemi hastanede yatırdığımızda benim yanına çıkıp eşyalarını vermeme izin verdi. Yanına girerken üzerime tulum giydirdiler. Ellerimde eldivenler, yüzümde maske ve artı bir de gözlük ve siperlikle o şekilde yanına girdirdiler. Annemin yanına o şekilde girmek de çok zordu. Çünkü hem sarılamıyorsun, dokunamıyorsun. Aynı zamanda böyle bir engellemeyle karşı karşıya kaldığın için o an zaten böyle bir duygusal bir süreç işliyor. Ve ağlayıp ağlamamak konusunda da bir arada kalıyorsun. Güçlü olmak zorundasın çünkü güçlü olarak yenebilirsin bir şeyleri. Çünkü güçlü olarak ancak atlatabilirsin bu virüsü ve çünkü güçlü olarak bu süreci ailecek atlatabilirsiniz. Annemi orada bıraktık. Kız kardeşim ve ben eve geldik ve benim de artık koronavirüs tedavi sürecim evde başlamış oldu.
Evde kendimi odaya kapattım, izole ettim kendimi. Ben de dediğim gibi hiçbir belirti olmadı. Hiçbir şekilde hissetmedim, anlamadım da ciğerime kadar inmiş üstelik. Ciğerime inene kadar belirti falan hiçbir şey yoktu. Bu süre içerisinde kız kardeşim de çok zorlandı elbette. Babam ayrı odada, ben ayrı odadayım, kız kardeşim ayrı odada. Üçümüz bir evin içinde ama birbirimizi görmeden geçirdiğimiz bir süre oldu. Ben ilaçları kullanmaya başladığımda aşırı bir ateşlenme oldu. Akşam saat yedide mesela ateşlenmeye başladım ve gece saat bir buçuk ikiye kadar o ateşlenmem dinmedi. Bu ateşlenme süreci, süresi içerisinde de babam bize bulaştırdığı için zaten çok üzgündü. Kız kardeşim elinden ne gelirse yapmaya çalışıyor. Yap- yapabildiği kadar yapmaya çalışıyor ama duygusal olarak da zor bir süreç olduğu için, tek kendisi negatif olduğu için bizlere destek olmak adına elinden gelen ne varsa yapıyor. Onu da ayrı üzmemek için ben dört duvar arasında o boş tavana baka baka o ateşlenme sürecini geçirmek zorunda kaldım birazcık. Elbette zorlu bir süreçti o. E, saatlerdi, beş altı saat boyunca ateşlendim ama e, nasıl geçti bir ben bilirim, öyle söyleyeyim. Ateşlenmemin ertesi gününde e, bu iki üç günlük ateşlenme devam ediyormuş. Bu kullandığımız ilaçlardan dolayı. Kullandığımız ilaç da sıtma ilacı olarak geçiyor. Sıtma ilacı ateşlenme yapabiliyormuş kullandıktan sonra. Bu yüzden muhtemelen benim ateşlenmem e, oldu. E, o günler içerisinde eşimden, dostumdan, sevdiklerimden çok fazla arama oldu. Çok fazla insan merak etti, çok fazla insan sordu, soruşturdu, e, öğrenmeye çalıştı. Çünkü Twitter'dan da e, babamın koronavirüs hastası olduğunu söyledim ve Sağlık Bakanlığı'nın bize test yapmadığı ile ilgili paylaşımlarda bulundum. E, bu paylaşımlar sonrasında da e, dönüş olmadı. E, gören arkadaşlarım sağ olsunlar ki yazdılar, ilgilendiler. E, ama arayan insanlara cevap vermek bu süreçte daha da zor oluyor. Çünkü e, yani konuşacak, söyleyecek hiçbir şeyiniz yok. Yani evet, koronavirüse yakalandım. Geçecek biliyorum ama e, psikolojik olarak destek olamadıktan sonra e, konuşacak pek de bir bir kelime yok yani. Devamı gelmiyor konuşacak kelimenin. Çok aramalar oldu. İşte geri dönüş yapamadıklarım da oldu. Buradan hepsine tekrar teşekkür ediyorum. Arayıp sordukları ve ilgilendikleri için. E, bu süre sonrasında da ben ertesi gün yine ateşlendim. E, bu sefer kardeşime, kız kardeşime haber verdim ve eski yöntemle koltuk altlarıma ve alnıma patates koyarak e, o patatesle ateşli, ateşimin geçmesini bekledik. O patatesi iki kere değiştirdik. İlkinde e, artık vücudumun ateşinden dolayı haşlanmış dereceye gelmişti patatesler. Ve e, o günde öyle atlattık. Evet, ateşlenmem böyle bir iki gün sürdü. Sonra e, annem iki kişilik bir odada kalıyordu. E, tek kişilik bir odaya aldırdık onu. Tek kişilik odaya geçince de yanında bir refakatçi kalabildiğini söylediler. E, ama bu da bana mantıksız geldi açıkçası. Çünkü koronavirüs hastası ve yanında refakatçi kalmasına izin veriyorlar. Bu da bence ayrı bir risk ama e, ben de kendim koronavirüs hastası olduğum için yanında kalmayı kabul ettim. Annemin yanına gitmeye karar verdikten sonra Ee, evde çantamı hazırladım. Ee, kız kardeşim ve babam zaten evdelerdi. Ee, evden çıkıp taksiye binme sürecimde de yine bir zorluk yaşadım. Çünkü ne babama sarılabildim ne de kız kardeşime sarılabildim. Yani o an kapıdan çıkışım, hepimizin maskeli oluşu ve kapıdan çıkışım, e, o görüntü de asla mesela gitmeyecek, gözümün önünden gitmeyecek görüntüler arasında. Babamla ve kardeşimle e, kısa bir vedalaşmadan sonra elbette ki uzaktan taksiye bindim ve annemin yanına gittim. Birkaç gün sonra annemi görmek elbette ki iyi geldi. Annemi gördüm, morali iyiydi. Belki de bize öyle görünmek istiyordu ya da bana öyle görünmek istiyordu bilmiyorum ama e, morali biraz daha iyiydi. Annemle aynı odada kaldık. İkimiz de maskemizi hiç çıkartmadık günlerce. E, ve aramızda sadece bir perde vardı. E, hastanede geçen süreç de çok zor ve tedirgin edici bir süreçti. Çünkü e, koronavirüslü olan hastaların servisinde yatıyorsunuz ve e, gece boyunca öksürükler, gece boyunca bağırmalar ya da ağlamalar bitmiyor. E, yani o öks- insanların öksürük sesini duyunca yani böyle bir korku filminin içindeymişsiniz gibi hissediyorsunuz. E, yanınıza gelen hasta bakıcıları, hemşireler, doktorlar e, sadece kapıdan girip çıkıyorlardı. Yani kapıda gelip doktor mesela nasılsın, iyi misin, işte bir sorun var mı diye sorup çıkıyordu. Yani doktorun yüzünü bile görmüyorduk açıkçası. Hemşire gelip her gün zaten ölçümlerini yapıyordu. Neyse ki annem e, alt hastalığı olmasına rağmen, hem kalp hastası hem de şeker hastası olmasına rağmen bu süreci kolay atlattı, güzel atlattı. E, akşam mesela hemşireler geldiği zaman şunu söylüyorlardı bize: ertesi gün sabah belki gelemeyebilirim çünkü e, yoğun bakımda bir koronavirüs hastası var, gece boyunca onunla ilgileneceğiz diye. E, bunu duymak da böyle ayrı bir garip zaten. E, Sağlık Bakanlığı'ndan bu arada hiç arama yapılmadı. E, ben kendim haber verdim aile hekimime koronavirüs testim pozitif çıktı diye. Birkaç gün geçti ve annemde de artık e, semptomlar azalmaya başlayınca ve annemin de normal gidişatı da iyi olunca annemi artık taburcu etmeye karar verdiler. Ve böylelikle hastaneden taburcu olma sürecimiz başladı. Pazartesi günüydü. Ee, biz daha çok kalırız diye düşünürken e, o gün artık sizi bırakabiliyoruz dedi doktor ve, ve elbette ki bizim için bir bayram oldu. Eve gittikten sonra tabii ki de izole halimiz devam etti. Bu süreç de böyle geçti ve e, koronavirüsle ilgili semptomlar, daha doğrusu ilaçlarımız bittikten sonra semptom da göstermeyince e, dedik gidelim bir daha test yaptıralım. Ve babamın da test zamanı gelmişti, on dört gün süresi doldu. E, on dört gün süresi doldu ama arayıp da ikinci testi yapmamız gerekiyor. Semptomunuz bitti mi, devam ediyor mu, e, işte ilaç etki gösterdi mi diye arayan yine olmadı. Biz gidip test yaptırdık. Sonra babamın ve benim negatife döndüğümüz ortaya çıktı. Şu an sadece e, ilgilenmemiz gereken annem kalmıştı.
Annemi de ayrı bir e, odada izole etmeye devam ettik. E, ve annem de iyi gidiyordu. Semptomlar kalmamıştı. E, bir kırgınlığı ya da herhangi bir öksürüğü, ateşi olmadı. O yönde gerçekten iyiydi. E, vücut savaştı. Koronavirüsüyle savaştı vücut ve yendi. E, birkaç gün geçtikten sonra anneme de yine test yaptırdık. Annemin de testi negatif çıktı ve böylece ailecek koronavirüsü yenmiş olduk. Bu arada e, benim ilk testimim, yani sürüntü testi dedikleri kovid on dokuz testim çıkmadı. Çıkmamasının sebebi de şuymuş. Bunu ayrıca şikayet ettim bu arada. E, çıkmamasının sebebi de şuymuş. Örnek yetersizliğinden dolayı diye söylediler. E, ama bence ya arada kayboldu ya da pek de önemsenmedi gibi bir durumla ortaya çıkıyor. Çünkü hani örnek yetersizliği diye bir şey olabileceğini pek düşünmüyorum açıkçası. Ee, ama ikinci testim negatif çıktı. Ciğerlerimize tekrar bakmadılar bu arada. Ee, herhangi bir semptom gösterme, göstermediğimizden dolayı da artık negatife döndünüz diye bizi taburcu ettiler ve bu şekilde iyileşme sürecimiz geçti. Ee, bu videoyu çekiyorum çünkü koronavirüs hastaları eğer bu videoyu izliyorlarsa ya karşılarına düştüyse e, ben koronavirüsü yenen bir kişi olarak şu an toplumda e, hayatıma devam edebiliyorum, işime geri döndüm. Aynı şekilde babam ve annem de e, gayet iyiler ve sağlıklılar. E, bu süre içerisinde psikoloji çok önemli. En önemli olan şey psikoloji. Evet biliyorum çok fazla aramalar ve çok fazla geçmiş olsun mesajlarıyla uğraşmak elbette ki çok fazla yoruyor. Ee, ama onlardan gelen destek, yani sevdiklerinizden, sizi seven insanlardan, hiç beklemediğiniz insanlardan gelen e, bir gülümseme, bir geçmiş olsun mesajı, iyi misin mesajı bile e, o süre içerisinde gerçekten e, ilaç gibi geliyor. Koronavirüs süreci içerisinde de e, moralinizi yüksek tutmaya, bol bol C vitamini almaya ve e, bol bol su içmeyi sakın unutmayın. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.